R yirmi beş ile test ediyoruz. üç, iki, bir. Hadi! Haydi DRİFTL! Üzerinde de yatayım. Başlangıç motorlarının bitki örtüsü DRİFTL, namı diğer Hard L, Tight L, Crop L. İnekler var böyle bu şekilde. Bakkalda bile, markette bile yedek parçasını bulabilirsin. Şu gözlere bak ya, Venom, Venom! Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Blue Samuray. Bugün sizlere ülkemizin gençlerinin çok sevdiği başlangıç motorlarının bitki örtüsü Mondial yüz yirmi beş Drift L'in tanıtımını yapacağım. DRİFTL, namı diğer Hard L, namı diğer Tight L, Crop L. Başlangıç için bir motor almak istiyorsanız fiyat performans açısından bu motor tam istediğiniz bu motor. Eğer ki bir motor alıp crop giyip, short giyip, tight giyip Instagram'da, sosyal medyada fenomen olmak istiyorsanız tabii ki yine fenomenlerin de tercihi Hard L DRİFTL arkadaşlar. Şimdi motorumuzu test edelim. Motorumuzun özelliklerine de sürüş sırasında sizlere anlatacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Motorun arkadaşlar kokpiti bu şekilde. Uzun kısa farlarımız burada, start stopumuz burada, sinyallerimiz bu tarafta. Bu tarafta da bir kornamız var. Ekrandan da bahsetmek gerekirse arkadaşlar, yakıt göstergemiz burada, toplam kilometremiz burada, saatimiz var ve hızımızı gösteren göstergemiz de var. Daha ne olsun, daha ne istiyorsunuz? Tam bir fiyat performans makinesi. Şimdi sürüşümüzü yapalım. Size de zaten bilmeyen yok. Efsane bir makine Mondial Drift L'in tanıtımını yapayım arkadaşlar. iki bin yirmi beş modelinin güncel liste fiyatı seksen dokuz bin dokuz yüz lira arkadaşlar. Bu benim sürdüğüm arkadaşımın motoru. Biz bunu geçen sene almıştık. iki bin yirmi dört model. Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş üç ya da yetmiş beş bin liraya aldığımızı hatırlıyorum. Motorun özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, bizi kocaman bir depo karşılıyor. on altı litrelik bir deposu var. Gerçekten çok fazla bu motora göre, yüz yirmi beş C C bir motora göre gerçekten çok büyük bir deposu var. Yakıt tüketimi ise normal bir kullanıcıysanız yüz kilometrede iki iki buçuk litre bir yakıt var. Ama diyorsan ki benim driftelim var, ben yakışıklıyım, güzelim, hızlıyım, gazlarım diyorsan bu yakıt tüketim oranı üç litrelere kadar çıkıyor arkadaşlar. Motorumuz tam bir fiyat performans açısından alınabilecek en iyi bir numara motor arkadaşlar. seksen dokuz bin dokuz yüz lira, aslına baktığınızda ucuz hiçbir şey yok artık motor olarak gündemimizde maalesef.
Şimdi dostlar, Çinli motorlara karşı bir ön yargım var. Ama Çinli markalardan ön yargım olmayan tek motor Mondial DRİFTL yüz yirmi beş. Neden diyeceksiniz? Bu motor arkadaşlar on beş yıldır ülkemizde satışta. on beş yıl. Bu gerçekten çok fazla bir süre. Çünkü Çinli markaların çoğu bir motor getiriyorlar. Belki iki sene geliyor, belki üç sene gelmiyor bile. Sonra aldığınız motorun devamı yok. Ama bu motor dostlar on beş senedir ülkemizde satışta. on beş senedir de bir fiil boyunca listede kalan Çinli markalar arasında tek motor. Yani bunu Japonlar bile çoğu zaman yapamıyorlar. Bu, bu istikrarı bazen Japon firmalar bile sürdüremiyor arkadaşlar. Örnek vermem gerekirse geçen yıl iki bin yirmi dört model Activa yüz yirmi beş Deluxe aldım. Ama iki bin yirmi beş yılında Activa'nın iki bin yirmi beş modeli gelmedi. Onun yerine Dio getirdiler. Neden? İstikrar yok. Ama bu motorda on beş yıldır süre gelen, satışta olan bir istikrar var. Bu açıdan çok büyük bir artı puan aldı benden. Frenlerden bahsedelim dostlar. C B S fren sistemi var. A B S yok maalesef ama Campana'da değil, C B S bir sistem var. C B S fren sistemi de şöyle. Frenler gerçekten çok sert. Şimdi bir fren testi yapalım. Bir daha. Gördüğünüz gibi frenleri çok sert ama zaten başlangıç olarak aldıysanız frenlerin sert olması çok iyi. C B S sistemi şöyle dostlar. Ön freni sıktığında yüzde yetmiş ön freni, yüzde otuz arka freni durduruyor. Aynı şekilde arka freni de sıktığın zaman yüzde yetmiş arkayı, yüzde otuz önü durduruyor. Böyle güzel bir sistemi var aslında baktığınızda. Vites geçişleri birazcık sert arkadaşlar. Vites atarken ya da indirirken birazcık sert sesi duyuyorsunuz. Sert bir geçişi var. Şimdi istikrardan bahsettik. on beş yıldır satışta olduğundan bahsettik. Yani DRİFTL deyip beğenmezsin ama bu motorun bloğunu Çin'in en büyük motosiklet üreticilerinden biri olan Zontes yapıyor. Zontes de uzun yıllardır Çin'de sektörde olan bir motosiklet markası. Yani blok açısından ben bu zamana kadar hiçbir şikayet durmadım kullanıcılardan. Blok açısından çok iyi çünkü Çin'in en iyi motosiklet üretici firması Mondial'in bloğunu yapıyor. Şimdi aynaların görüş açısından da bahsedeyim.
Yani yüzde yirmi omzumu görüyorum. Onun dışında aynalar ne bir scooter'ınki kadar küçük ne de bir naked'ınki kadar büyük. Ayna açısından da güzel bir performans sergiliyor bence dostlar. Gidon turu rahat arkadaşlar. Gayet rahat bir şekilde motosiklete manevra verebiliyorum. Zaten yüz otuz kilo hafif bir makine. Yani yeni başlayanlar için gerçekten ideal bir makine olmuş. Şöyle bir sesine de bakalım. Bence sesi de bu fiyat aralığındaki, bu C C aralığındaki bir motora göre gayet güzel. Motorun arkadaşlar sürüş kullanımı bence çok kolay. Dirseklerim olduğunca rahat, oturuş pozisyonum da rahat bir şekilde. Ama bu kullanım kolaylığının, rahatlığının yanında da şu an sele bir beş on dakikadan sonra inanılmaz derecede ağrı yapmaya başladı. Selesi hiç rahat değil. Bundan şikayetiniz olursa belki bir konfor sele alabilirsiniz. Artık her yerde satıyorlar zaten bu konfor seleleri. Fiyatları da gayet makul. Bir tane konfor sele alırsanız gayet rahat bir şekilde sürüş yapabilirsiniz. Bu motor dokuz bin kilometrede, dediğim gibi iki bin yirmi dört yılında almıştık arkadaşıma. Ama hala üzerinde fabrika lastikleri var. Yağmurda bazen kaydırma yaptığını söyledi arkadaşım. Yağmurda ve ıslak zeminde bazen bir kayma yapıyor. Bu yüzden siz aldığınızda, ki bence kesinlikle tavsiyem, ben de motor aldığım zaman, sıfır bir motor aldığım zaman lastiklerini kesinlikle değiştiriyorum. Ayrıca şunu da söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi dağ yolundayız. İnekler var böyle bu şekilde. Bu motora da Anadolu'da insanlar dağ keçisi diyor. Neden dağ keçisi diyorlar? Yokuş çıkarsın, bayır inersin, aralara girersin, derelere girersin, toprağa girersin. İnanılmaz bir performans sergiliyor. Seni hiçbir yerde yolu yola bırakmaz. Bu motoru şehir içinde de sürebilirsin. Bizim gibi böyle bir şu an orman yolundayız. Çok virajlı bir yol. Aynı şekilde böyle bir yolda da sürebilirsin. Bu motor seni A noktasından B noktasına çok rahat bir şekilde götürür. Motorun bence en büyük eksisi dostlar, inanılmaz derecede bir titreşim var. Yani şu el parmaklarımdan ta yukarılara kadar, omzuma kadar inanılmaz derecede bir titreşim var. Zangır zangır titriyor. Zaten motoru da uzun süre kullanılan kullanıcılar diyor ki devamlı bir her yerinde bir ya vidası gevşiyor, ya somunu gevşiyor, ya contası gevşiyor. Devamlı titreşimden dolayı motorun bir yerleri gevşiyor. Bu da eksi bir puan. Aynı şekilde sele de inanılmaz rahatsız.
Motorun en büyük artı puanı fiyat performans açısından dedik ya. Bu motorun abicim bakkalda bile, markette bile yedek parçasını bulabilirsin. Bu motorun ustasını her yerde bulabilirsin. Gerçekten seni üzmez. Yani bu motorun tamirini yapmayacak hiçbir usta yok. Mahalle arasındaki bir motor tamircisine bile gitsen oradaki usta senin bu motorla ilgili sorununu çözer. Zaten bu motoru kullananlar da yavaş yavaş ufak ufak kendi bakımlarını kendileri yapıyorlar. Yani bir nevi motorunun kendi tamircisi oluyorsun herhangi bir şey olduğu zaman motorunun. Ki aynı şekilde benim arkadaşım da böyle artık motorun herhangi bir yerinde bir vida mı gevşedi, bir şey mi oldu, artık diyor ben kendim yapıyorum. Şu an çok virajlı bir yoldayız. Otobanda değiliz, otoyolda değiliz. O yüzden top speed'ini yapamıyorum dostlar ama bu motorun top speed'i yüz beş ile yüz on beş yüz on arası. Yani benim arkadaşım yüz on beş görmüş. Tabii ki G P S'te ne kadar bir veridir bu, ne kadar bir hızdır onu bilemiyorum ama yani göstergede, kadranda yüz on beşi görüyorsun bunun da top speed'i olarak. Bunu da dipnot olarak düşeyim. Ama unutmayın, bir motorun iyi veya kötü olduğunu göstergesi ya da en büyük göstergesi hiçbir zaman top speed değildir. Bakın C B R beş yüzlere top speed'i yüz seksen beş yüz seksen yedi ama ömürlük bir motor yapmış Honda. Demek istediğim o ki bu motorla zaten çok fazla hızlı yapmayacaksın. Seni okula götürür, kafeye götürür, işe götürür. A noktasından B noktasına rahat bir şekilde gidersin. Aynı şekilde toplu taşımadan da kurtulursun. Bu motor öyle bir motor olmuş dostlar. Şimdi motorun on beş yıldır satışta olduğunu ve sektörde piyasada olduğunu söyledim dostlar. Driftel'in bence en büyük artı özelliği de bu on beş yıl boyunca yani distribütörün ve bu motoru getiren markanın kullanıcıların şikayetlerini kulak arkası etmeyerek, dinleyerek bu motorun bütün kroniklerini çözmüşler. Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dört modeli itibariyle DRİFTL'in bütün kroniklerini çözmüşlerdi. Ama tabii ki burada markayı da takdir etmek lazım, distribütörü de takdir etmek lazım. Yani kullanıcıların şikayetlerini dinliyor, kulak arkası etmiyor, ben modımı sattım kardeşim arkasında durmam demiyor. Ne kadar şikayet varsa kroniklerini çözmüş oluyor. Biraz da yokuş performansına bakalım. Gireceğimiz yol yokuşlu bir yol. Bakalım dağ keçisi neler yapabiliyor. Birle çıkmaya çalışıyorum. Motor çok ötüyor. İkide de birazcık boğazı kısılmış gibi oluyor yokuşta. Bazen sadece dönüşlerde arka lastiği bir popoyu bir kaydırıyor. Gerçekten dağ keçisi bana mısın demiyor. Bende bir tane scooter var, Activa yüz yirmi beş. O da iki bin yirmi dört model. Onunla yokuşa çıktığın zaman kö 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 diye tıkanıyor. Bu bana hiç bana mısın demiyor ya. Tabii ki bir vitesli bir vitessiz ama En azından motor hacmi olarak ikisi de yüz yirmi beş C C. Bu gerçekten gidiyor. Arkadaşlar bu bütçelerde motosiklet almak istiyorsanız sanırım bunun bir rakibi de T V S Raider olması lazım. Bence T V S Raider vesaire yerine bu bütçede kesinlikle gözünüz kapalı alabileceğiniz motor Mondial DRİFTL olsun. Ama sadece bu motoru binen arkadaşlar için, kardeşlerim için şunu söylemek istiyorum. Abi erkekler ve kızlar, lütfen şu motoru ekipmansız kullanmayın. Neden bu motora Cropel diyorlar, Tightel diyorlar? Abicim bu motor crop'la, tight'la, short'la sürebileceğim bir motor değil. Aynı şekilde erkekler. Abicim kumaş pantolonla bu motoru süren erkekler var. Terlikle süren gördüm bugün ya. Dostlar on kilometre yirmi kilometre hızla bile düşseniz en ufak bir şeyde kolunuz, bacağınız, eliniz kırılır. Aylarca yatabilirsiniz. O yüzden lütfen bu motorları ekipmansız sürmeyelim arkadaşlar. Neden hatırlatıyorum? Çünkü bu motorun kullanıcısı genç kitleye hitap ediyor. İlk defa ehliyet alacak, kanı kaynayan gençlere hitap ettiği için lütfen bu motoru ekipmansız sürmeyelim dostlar. Genel olarak motorun özellikleri böyleydi dostlar. Başlangıç olarak kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle alabilirsiniz. Hem şehir içi hem şehir dışı. İşten okula, A V M'ye, istediğiniz yere bu motor sizi götürür dostlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi R yirmi beş ile test ediyoruz. Kalkış. üç. Dur aynı yere gelelim. üç, iki, bir. Hadi. Haydi DRİFTL. Hadi lan. Üzerinde de yatayım. Lan hadi. Evet, R yirmi beş araya il ilçe bağ bahçe soktu. Yaklaşık üç ay on gün sonra R yirmi beşi geçtim arkadaşlar. Neyse, bu işin şaka kısmıydı. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Video ilgi çeksin diye böyle şeyler yapıyoruz tabii ki ara sıra. Arkadaşlar inceleme genel olarak böyle. Alabilirsiniz, tavsiye ediyorum ama lütfen bu motorlara ekipmansız hiçbir şekilde binmeyelim, ekipmansız kullanmayalım. Biliyorum hepinizin kanı kaynıyor, gaza basmak istiyorsunuz ama lütfen motorları hiçbir şekilde ekipmansız kullanmayalım arkadaşlar. Hiçbir şekilde eğitimini almadan, bu işi bilmeden direkt motor alıp lak diye yollara çıkmayalım dostlar. Arkadaşlar Mondial DRİFTL incelememiz bu kadardı. Kesinlikle başlangıç için tavsiye ediyorum. Ama lütfen ekipmansız sürmeyin. Lütfen sürüş becerileriniz doğrultusunda sürün. Hızlı sürmeyin. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki incelemede ve videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Şu gözlere bak ya. Venom, Venom! Hard L!